Padişah tahtından olanları izliyormuş. Kadın Ece Hatun ve kızlarının iyice eğilmelerini istemiş. Sonra örtüyü çekmiş.
Aman Allah'ım, neler oluyor? Sultanım, kızlarım. Sultanım, kızlarım.
Baba, baba ne oldu?
Anneciğim, anneciğim, babamı bul lütfen.
Anne, anne neredesin?
Yakalayın o kadını, çabuk!
Tutun! Tutun kaçmasın!
Yakalayın şunu!
Tutun!
Yaşlı kadın kaçmış yani, öyle mi?
Evet, kayıplara karışmış.
Peki Ece Hatun ve kızlarına ne olmuş?
Ece Hatun ve kızlarının saçları, yüzleri ve elleri yanmış.
Hı?
Bütün güzellikleri bir anda kaybolmuş. Padişah ve saraydakiler buna çok üzülmüşler.
Görüyor musun kötü kalpli kadının yaptıklarını? Hı. Hı. Suçsuz, günahsız insanların canını yakmış.
<laughs> Hiç sorma kardeş. İşte o günden sonra bütün ülkede o kadını aramaya başlamış padişah. Ülkeye giriş çıkışları durdurmuş. Yolları kesip köprüleri yıkmış. Tünelleri kapatmış.
Peki hemen bulabilmiş mi kadını?
Ne gezer. Meğer bu kadın bir cadıymış ve istediği kılığa girebilirmiş.
Onun için tam yakalanacağı sırada başka bir görüntüye bürünürmüş.
Vay canına! Nasıl yakalanır böyle cadı?
Ama onun da zayıf bir yönü varmış.
Neymiş zayıf yönü?
Güneşli havada yağmura yakalanırsa ya da giysisi ıslanırsa kendi görünüşüne dönüyormuş. Giysileri kuruyuncaya kadar başka görüntüye bürünemezmiş. Padişahın kızları güneşli bir gün sarayın bahçesinde oturuyorlarmış. Yüzleri yanık olduğu için kimse görmesin diye tülle örtülüymüş. Bir hizmetçi onlara tepsiyle meyve getirirken aniden yağmur başlamış. Hizmetçi kaçmak istemiş ama ıslanınca onlara zarar veren cadıya dönüşmüş. Kızlar onu tanıyıp muhafızları çağırmışlar ve cadıyı yakalamışlar.
Olamaz.
Şuna bakın.
Bu o cadı.
İmdat!
İşte o cadı.
Yardım edin.
Yakalayın!
Muhafızlar!
Koşun!
Su dökmeyin ne olur. Ne olur ıslatmayın.
Söyle bakalım cadı. Bu kötülüğü neden yaptın?
<laughs> Kötülük yapmak istemedim aslında.
Yalan söylemekten vazgeç. Doğruyu söylersen canını bağışlarım. Aksi takdirde denize attırır, köpek balıklarına yem ederim.
Aa, padişahım, ne olur beni suya atmayın. Suda ölürüm. Ne olur, ne olur bağışlayın beni.
Bağışlayacak mısın bu cadıyı?
Ben biliyorum ne yapacağımı. Söyle öyleyse gerçeği. Neden yaptın?
Beni kötülükler perisi zorladı. Onların güzelliğini bozmazsam büyü gücümü yok edecekti.
Demek öyle. Yine o. Yüzyıllardır halkıma kötülük yapan kötülükler perisi. Ona da sıra gelecek. Ama önce senin cezanı verelim.
<laughs> Padişahım demiştiniz ki...
Önce bizi iyileştirsin.
Önce karımı ve kızlarımı iyileştireceksin.
İyileştirmek için yanlarına gelmeliyim.
Bulunduğun yerde söyle söyleyeceğini.
Ama ulu padişahım, muhafızlar izin vermiyor ilacı çıkarmama.
Ha.
İşte Ece Hatun ve kızlarının ilacı burada. Bunları kaynatıp yüzlerini onun buharına tutacaklar.
Ne? Önce sende deneyeceğiz bu buharı.
Aa, Padişah Hazretleri, lütfen yapmayın. Buhar beni eritir. Ona dayanamam.
Duydunuz mu? Korkunç, inanılmaz bir şey bu. O ilaç derhal hazırlansın. Ece Hatun ve kızlarım denemeye karar verdiler. Eğer sonuç iyi olmazsa cadı kaynayan kazanın buharında eritilsin.
Sonra ne olmuş? İyileşmiş mi Ece Hatun'la kızları?
<laughs> Hemen ilacı kazana atıp kaynatmışlar.
Artık ötsün bülbüller, açıldı bak yüzleri. Yeniden gülen gözler mutlu etti bizleri.
Evet. Canını bağışlayacağımı söylemiştim. Bağışlıyorum. Ama seni cezalandırmalıyım.
Ne olur sultanım. Size yalvarıyorum. Beni cezalandırmayın.
Kararımdır. Bu cadı doymaz bir canavara çevrilip dünya ile ülkemiz arasındaki kapatılmış büyük kuyu geçidine atılacak. Bu geçit artık bir kuyudan farksız. Dibi su dolu. Hem karanlık hem de nemli.
Cadı bundan sonraki ömründe hep ıslak kalacak.
Hayır.
Herkese saldıracağı için dostu olmayacak. Ülkemize bir daha dönemeyecek.
Çok yerinde bir karar. Yaşasın padişahımız!
Demek öyle. Yani kuyu canavarı aslında cezalandırılmış bir cadı ha?
<laughs> Evet. O kuyuya atıldığından beri ülkemize zarar veremiyor.
Ama dünyadan kuyuya düşeni de affetmiyor.